2015 YGS sorusuna bakalım arkadaşlar. Bir yumurta üretim çiftliğinde Ayhan, Burcu yumurta kolileri dizme ve bu kolileri paketleme yapmaktadır. Ayhan dakikada 3, Burcu dakikada 4 koli dizmektedir. Evet, Ayhan ve Burcu'dan bahsediyor arkadaşlar burada. Ayhan ve Burcu. Bunların paketleme, dizme, pardon dizmektedir diyor. Dizme işlemleri ve paket işlemlerinden bahsediyor. Dakikada bir dakikada yaptıkları işlem başladı. Bu 3 koli yaparken, dizerken bu 4 koli dizmekteymiş arkadaşlar. Bu 1 dakikada 6 koli paketlerken burada 1 dakikada 5 koli paketlemekteymiş arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Ayhan bir miktar koliye yumurta dizip bu kolileri paketlemiştir. Bir miktar koli. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Ayhan'ın dizdiği koli 3, yani dakikada 3 koli diyor. Dakikada 6 koli paketliyor diyor. 3 ve 6'nın katı olan bir sayı seçelim. Ayhan'ın dizdiği 6K olsun mesela arkadaşlar. 6K koli yapmış olsun. 6K koli dizip paketlemiş olsun. Burcu ise bu süre boyunca 60 koli yumurta dizi. Bu sürede aynı süre. Zaman aynı olacak diyor arkadaşlar. 60 koli de bunun için harcadık. Bakın bu 6K koli, bununki 60 koliymiş. Sürelerin eşit olduğunu söylüyor. Bulalım şimdi sürelerini arkadaşlar. 6K tane koli. Dakikada 3 tane dizdiğimiz için 3'e bölersem 2K'lık bir zaman harcarım dizme işlemi için. 6K'lık koliyi dakikada 6 tane dizdiği için arkadaşlar 6'ya böldüğümde K tane de kimin harcamış? Paketleme için harcamış. Toplam süre ne oldu arkadaşlar? Toplam süre bunun 2K artı K geldi. Geliyoruz Burcu'ya. 60 koliyi paketleyecek, dizmesi için dakikada 4 koli diziyordu. <coughs> 60'ı 4'e böldük arkadaşlar. 15 dakika bunun için harcadı. Dakikada 5 koli paketliyordu. Toplam elinde 60 tane kolisi var. Bunu da 5'e böldük arkadaşlar. 12 dakikada da paketleme işlemi sürdü. Toplam geçen süre 15 artı 12. Yani bunların ikisinin de geçen toplam süreler birbirine eşit. Aynı zaman diliminin içinde yapıyorlar bunlar. O zaman biz buradan 3K dediğimiz ifadeyi 27, K dediğimiz ifadeyi de 9 olarak bulmuştuk. Ayhan kaç koli yumurta dizmiştir? Ayhan 6K tane yumurta dizisini dedik. 6 çarpı 9. Bu da 54 olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. 2019 TYT sorusuna bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki 16 eş parçadan oluşan pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı bir kesirle ifade ediliyor. Pembe renge bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pembe renge boyalı parçaların sayısı 9. Tüm parçaların sayısına oranı tüm parçaların sayısı 16, 9 bölü 16 bir kesirle ifade ediyor. Ettik arkadaşlar. Bu kesirin karekökünü al diyor. Karekökünü aldım. 3 bölü 4'e eşit olan kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçaların kaç tanesi daha boyanmalıdır? Yani bu Şeklin 3 bölü 4'ünün boyanması için diyor arkadaşlar. Kaç tanesini daha boyamamız gerekiyor diyor. Arkadaşlar toplam kaç parça vardı? Yani 4 parçada 3'ünü boya diyor. Toplam burada 16 parça olduğu için 16 yapmak için paydayı 4 ile çarpıyorum. 4 kere 3 12, 4 kere 4 16. Yani 16 parçada 12'sinin boyanması lazım. Şu an kaç boyalı? 9'u. 10, 11 ve 12. Yani 3 parça daha boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten şekilde de görüyorsunuz. Bakın 4'te 3'ü dediğimiz zaman şu kısım, bakın 4 tane sütun var. 3 sütunun tamamı boyalı olması lazım. Bu 3 parçada otomatikman boyanması gerekiyor. Oradan da söyleyebilirsiniz hızlı bir şekilde. Son dönemlerde artık bu tarz hani daha basit, daha rahat yorumlayacağımız sorular gelmektedir arkadaşlar. Bizim çözdüğümüz sorular biraz işlemleriniz gelişsin diye ben o yüzden hani çözdüğüm sorular o noktada. Bunlar gördüğünüz gibi anladıktan sonra daha rahat çözülebiliyor. 2018'deki soruya bakalım arkadaşlar. 2018'deki soru 2, bir ayakkabı fabrikasında üretilen her bir ayakkabının A ve B standartlarına göre belirlenen numara değerleri arasında doğrusal bir ilişki bulunmaktadır. Doğrusal bir ilişki, doğru orantı. Bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara değeri A standartında 34, B standartında 7. Yani 34'te 7 orantılıymış. En küçük bu. En büyük ayakkabı numarası değeri ise en büyük de diyor arkadaşlar. En büyük ayakkabı numarası 46 diyor. Burada da diyor en büyük ayakkabı numarası 13'tür söylüyor. Buna göre B standartına numara değeri 11,5 olan bir ayakkabının A standartındaki numara değeri kaçtır diye söylemiş arkadaşlar. Yani B standartında 11,5 soruluyor bize. Şimdi gelelim arkadaşlar, şöyle yapalım isterseniz. 7'den 13'e kaç numara değişiyor burada? 7'den 13, 13'ten 7'yi çıkarttığımız zaman 6 numara. 6 numara. Burada kaç numara değişiyor? 46-34 arası 12 numara değişiyor arkadaşlar. Yani bunun her bir numarası bunun 2 numarasına karşılık geliyor. Bakın her bir numara 2 numara artıyor. Mesela bu 8'e geldiğinde 2 numara artacak. Bu 36'ya karşılık gelecek. 9 olduğunda bir 2 numara daha artacak. 38'e karşılık gelecek gibi. Her 6 numarada 12 numara artış gerçekleştiriyor numara. A standartındaki ayakkabıyı. 11,5. 7'den kaç artırmamız gerekiyor 11,5'a gelmek için arkadaşlar? B standartı dediği için. Bakalım 11,5'tan 7'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. 4,5 numara büyütmem lazım ayakkabı numarasını. 4,5 büyütmem lazım. 4,5 numara büyüttüğümde A standartındaki ayakkabıda X numara büyütmem lazım. Burada içler dışlar yapıyoruz. Ya da 6 12 olduysa 4,5'da 2 kat ne olacak? 9 olacak. Yani 9 numara büyütmem gerekiyor. 34 de arkadaşlar A standartındaki en küçük ayakkabı 34'tü. Bunu 9 numara daha büyüttüğümüz zaman kaç numaraya karşılık geliyor? 43 numaraya karşılık geldiğini rahat bir şekilde söylüyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında sorular yorumladığım zaman daha rahat, daha kolay yapılıyor arkadaşlar önceki yıllara göre.
2017 YGS sorusuna bakalım arkadaşlar. ABC pozitif gerçel sayılar olmak üzere diye söylüyor arkadaşlar. Bakın bu iki eşitlik arasında şuradaki eşitliğin sol tarafında verilen ifade arasında bir bağ kurmaya çalışacağım. A çarpı B artı A çarpı C, A bölü B artı C gibi bir ifade kullanmış. Aralarında bir bağ var mı? A çarpı B burada yok. A çarpı C yok. Arkadaşlar yukarı birinciye baktığımızda dikkatli baktığımda şunu fark ettim. Buraya A parantezini alırsam parantez içerisinde B artı C gelecek. Eşittir 45. Bu benim işime yaradı. Neden derseniz arkadaşlar. Bakın ikinci verdiği ifadede de bunlar var. Yani A ve B artı C ayrı ayrı yazılmış. Bakın burada A pay kısmında B artı C payda da. Yani A 4'ün katı olan bir sayı iken B artı C de 5'in katı olan bir sayı. A yerine 4K, B artı C yerine de 5K yazdık gördüğünüz gibi. Bu neye eşitmiş? 45'e. Çarptığımız zaman 20K'nın karesi neye eşit olmuş oldu? 45'e. K'nın karesini yalnız bırakırsak ne oldu arkadaşlar? 45 bölü 20 oldu. Sadeleştirirsek 9 bölü 4. Neyin karesi 9'dur arkadaşlar? 3'ün neyin karesi 4'tür? 2'nin K'nın karesi olduğu için K'yı da bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bize adam neyi soruyor? A artı B artı C nedir diye soruyor. Bakalım şimdi A'ya ne demiştik? 4K demiştik. Artı B artı C'ye ne demiştik? 5K. Topladık ne geldi arkadaşlar? 9K. K dediğimiz 9 çarpı 3 bölü 2. Yani çarparsak 27 bölü 2 olarak da cevaba ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ortalamalara geldi. Aritmetik ortalama, geometrik ortalama karşılaştığımız soru. Özellikle biz aritmetik ortalamaya çok fazla karşılaşacağız. Aritmetik ortalama dediğimiz nedir derseniz not ortalamasını hesaplarken kullanmış olduğumuz ortalama çeşidine biz aritmetik ortalama diyoruz. Peki biz not ortalamasını nasıl hesaplıyoruz? Kaç tane notumuz varsa topluyoruz. O sayıya bölüyoruz arkadaşlar. Aritmetik ortalamanın hesaplanma şekli bu. Bakın bu 3 sayının aritmetik ortalaması diyorsa bu 3 notu topluyorsunuz. 15, A ve 2A'yı topluyoruz arkadaşlar. Kaç tane notumuz var? 3. 3'e böldüğümüzde burada aritmetik ortalamayı elde ediyoruz. Aritmetik ortalamada neymiş? 75'miş arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 15 artı A artı 2A 3A yaptı. Bakın onu yazdım. 3 ile 75'i çarpıyorum arkadaşlar. 3 ile 75 içler dışlar çarpım durumuna gelmiş oldu. 225 yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar toparlayacak olursak bakın bunu çok fazla kullanacağız bu bilgiyi. Aritmetik ortalama ile terim sayısını çarptığımız zaman bakın aritmetik ortalama aritmetik çarpı terim sayısı bize neyi veriyor arkadaşlar? O 3 terimin toplamını veriyor. Terimleri toplamını veriyor arkadaşlar. Yani bunu çok kullanacağız. Her zaman bunu yapacağımız eylem bu. Aritmetik ortalaması verilecek. Terim sayısıyla çarpacağız. Tüm terimlerin toplamına ulaşacağız. Bu bilgiyi çok fazla kullanacağız arkadaşlar. Burada 3A'yı yalnız bırakıyoruz. 15 diğer tarafa giderse 225'ten 15 çıktı. 210 kaldı. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz arkadaşlar. 210'u 3'e böldüğümüzde 70. A sayısının 70 olduğunu öğrenmiş oluyoruz. ABCD pozitif tam sayıların aritmetik ortalaması 20'dir. Bakın ne diyoruz arkadaşlar? 20. Kaç tane sayının aritmetik ortalaması? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sayının. Yani geliyoruz 6 ile 20'yi çarptığım zaman neyi elde etmiş oluyorum arkadaşlar burada? A artı B artı C artı D artı 16 artı 24 elde etmiş oluyorum arkadaşlar. 6 ile 20'yi çarptım 120.
İşte A, B, C, D bakın. A artı B artı C artı D 16, 24 tane yaptı arkadaşlar? 30, 40 yaptı. 40'ı bu tarafa gönderdiğimizde 80 oldu burası arkadaşlar. A artı B artı C dediğimiz bunların toplamı 80 eşitmiş. Zaten bize bunların aritmetik ortalaması soruluyor. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Bunları topluyorduk. Kaç tanesini topladık? 4. 4'e bölüyoruz o zaman. Toplamları 80'i 80'i 4'e böldüğümüzde ne elde ettik arkadaşlar? 20. Evet, 2009 ALES'te gelmiş bir soru. 15 kız 15 erkek öğrencinin bulunduğu, katıldığı bir sınavda kız öğrencilerin puan ortalaması 85. Bakın kızların. Kızların aritmetik ortalamasıyla, yani puan ortalamasıyla kızların sayısını çarptığımız zaman arkadaşlar, kızların puan ortalaması 85. Kızların sayısını çarptım 850. Bu kızların puanları toplamı olmuş oldu arkadaşlar. Erkek öğrencilerin aritmetik ortalaması, yani puan ortalaması 75'miş. Erkek öğrencilerin işte sayısıyla erkek öğrencilerin ortalamasını çarptığım zaman burada da ne yapmış olacağız arkadaşlar biz? Bunların çarpımından da erkek öğrencilerin not toplamını elde etmiş olacağız. Yani onunla çarptığımızda 750, 755'ten çarparsam da yarısı 375 yapıyor. Bunları da toplarsak ne yapar? 15'te 75'in çarpımı bu şekilde elde etmiş olalım. 750 ile toplarsam 250 eklersem 1000, 1175 gibi bir ifade geliyor. Yanlış yapmadıysak arkadaşlar. Sonrasında ne diyor? Tüm öğrencilerin puan ortalaması kaçtır diyor. Arkadaşlar tüm öğrencilerin puan ortalamasını hesaplarken ne yapıyoruz biz? Tüm öğrencilerin notlarını topluyoruz. Bakın 850 artı 1175 erkeklerin puan ortalamasıydı. Ne yapıyoruz? Kaç tane öğrenci var? Toplam 25 tane öğrenci var. 25'e böldüğümüzde cevabımıza ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Olay bu. Sadeleştirme biraz büyük geldi. Buradan hani yapabiliriz. Rakam büyük. Rakam büyütmeden nasıl yaparız derseniz şu arkadaşlar, çarpmayız. Yani 85 çarpı 10 kızların notları toplamı. 75 çarpı 15 erkeklerin notları toplamı. Biz ne yapacağız bu not toplamlarını? Kişi sayısına böleceğiz. Kaç kişi arkadaşlar? 25 kişi. Bakın ayrı ayrı bölüyorum. Sadeleştirmeler çok rahat gelecek. Çünkü sayıları çarptığım zaman büyük oluyor. 25'e böleceğim. Yani tek kesir olarak yazmadım. Kesiri parçaladım rahat yapayım diye. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 2. 5'te de 85'i sadeleştirdim arkadaşlar. 17 gördüğünüz gibi. 2 ile de 17'yi çarptım. 34. 75'i 5'e böldüm. 25'e böldüm. 3 arkadaşlar. 3 ile de 15 çarptım. 45. Topladığımda 79. Yani çarpıp rakamları büyütmektense bu şekilde hemen çarpım durumunda yazıp sadeleştirmek küçük sayılarla uğraştığımız için daha kolay olur. Sıradan devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin Türkçe sınavından 5 üzerinden aldıkları puanların dağılımını göstermektedir. 2 puan alan 5 öğrenci, 3 puan alan 4 öğrenci, 6 puan alan 4 puan alan 6 öğrenci, 5 puan alan x öğrenci. Bu sınıftaki öğrencilerin puan ortalaması 4 olduğuna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi puanları topluyoruz arkadaşlar. Puanları toplayalım. 2 puan alan 5 tane öğrenci olduğu için 5 çarpı 2 10. Toplam puan 10 geldi. Evet, 3 alan 4 öğrenci olduğu için 3 kere 4 12 toplam puan. 4 çarpı 6 24 puan. Bunların toplam puanları. Bunların toplam puanları da 5x oldu. Toplam puan ne yapacağız arkadaşlar? Kişi sayısına bakacağız. Kaç kişi var? Topluyoruz. 4, 6 daha 10, 5 daha 15. Bir de x tane de öğrenci orada var. Bu ortalama neye eşit olacakmış? 4. Olay bu arkadaşlar. Yani burada geliyoruz. İçler dışlar yapıyoruz. Toplayalım. 10, 12 daha 22, 24 daha 46 artı 5x eşittir. İçler dışlar çarpımı yapınca 15 ile 4'ü çarptım 60. X ile 4'ü çarptım 4x. Arkadaşlar 4x'i 5x'in yanına atacağız. 5x burada vardı. 4x buraya geldi. 46'yı da 60'ın yanına gönderiyoruz. Eksi olarak geldi. Burada x kaldı. 60'tan da 46'yı çıkartırsak arkadaşlar ne gelmiş oluyor? 14 gelmiş oluyor. X 14. 2016 LYS sorusuna baktığımızda iki sayıdan küçük olanı bu sayının, yani iki tane sayı basıyor. X ve Y olsun. X küçük olsun. İki sayıdan küçük olanı bu iki sayının aritmetik ortalamasından 3 eksi. Bu iki sayının aritmetik ortalaması x artı y'nin aritmetik ortalaması bu arkadaşlar. Bu niye eşit diyor? Küçük sayıdan, iki sayıdan küçük olanı bu iki sayının aritmetik ortalamasının aritmetik ortalamaları bu. 3 eksi neyi verecekmiş arkadaşlar? Küçük olan sayıyı verecekmiş. Büyük olanı ise bu iki sayının geometrik ortalaması. Geometrik ortalama dediğimiz arkadaşlar bunu görmedik ama burada soru girmiş. Çözelim yine de. Uzatmayalım. Arkadaşlar aritmetik ortalama mesela iki sayıyı toplayıp ikiye bölüyorduk. Geometrik ortalamada çarpıyoruz sayıları. Çarpma, bölme yapmayacağız burada. Çarpmanın tersi olarak, yani bölmeye karşılık gelen tersi ifadesi de kök. Kök içerisine alıyoruz. Kaç tane sayıyı çarptıysak o kadar kökün derecesi olabilir. 2 tane olsa karekök. 3 tane sayı çarptıysak küp kök. 4 tane sayı çarptıysak 4. dereceden kök olacak arkadaşlar orası. Ne diyor? Bu iki sayının geometrik ortalaması x çarpı y karekök içerisine aldık arkadaşlar. Geometrik ortalamasından 4 fazladır. Bunun üzerine 4 eklerseniz diyor, bu da y'yi verecektir size diyor. Olay bu arkadaşlar. Bu iki denklemi de çözmemizi istiyor bizden. Bu iki sayının toplamı kaçtır? Yani x ve y sayılarını bulmamı istemiş benden arkadaşlar. Geliyorum burada ne yapacağım? Mesela hani yapabileceğim işlem ne var diye bakıyorum arkadaşlar. Bunları diğer tarafa atacağız. Yani yapacak bir şey yok. Şu denklemi çözelim isterseniz. Onunla uğraşabiliriz biraz. X artı y bölü 2 eşittir. 3'ü diğer tarafa atarsam x artı 3 oldu. Sonra içler dışlar çarpımı yapalım. X artı y dediğimiz ifade 2 ile x çarptım 2x, 2 ile 3 çarptım 6 gelmiş oldu. X'i gönderirsem diğer tarafa eksi x olarak gelecek ya, burada 2x vardı. Eksi x geldi, x kaldı. Y dediğimiz ifade x artı 6 olmuş oldu arkadaşlar. Bu bulmuş olduğumuz y değerini getiriyorum. Burada yerine yazacağım arkadaşlar. Bakın karekök içerisinde x çarpı y'nin yerine x artı 6 yazdım. Devam ediyorum arkadaşlar. 4'ü diğer tarafa göndererek yazacağım. Y var orada. Y'nin yerine x artı 6 yazdım. 4 de buraya eksi 4 olarak geldi bakın. Şu y idi, bu da 4.
Düzenleyelim. Sonra iki tarafın karesini alacağım arkadaşlar. X çarpı x artı 6. Düzenleyince artı 4 artı 6 eksi 4 artı 2 oldu arkadaşlar. Şimdi her iki tarafın karesini alıyoruz. Her iki tarafın karesini almak sebebimiz ne? Karekökten kurtulmak için yapıyoruz biz bunu. Kare ile karekök birbirini götürdü. Bunları çarparsam bakın x ile x'i çarptım x kare. X ile 6'yı çarptım artı 6x geldi arkadaşlar. Parantez karesini aldığım için burada birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2x. 2 katı 4x. Artı ikincinin karesi 4. Bakın buradaki x kareler gördüğünüz gibi birbirini götürmüş oldu. 4x'i 6x'in yanına attım. 6x eksi 4x olur. Yani 2x kaldı arkadaşlar. 2x neye eşitmiş? 4'e. Her iki tarafta 2'ye bölürsek x dediğimiz ifadeyi ne olarak elde ediyoruz? 2. Y dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? X artı 6 idi. X 2 ise arkadaşlar y dediğimiz ifadeyi de biz 8 olarak buluyoruz. Bu iki sayının toplamı x 2 y 8. Yani 2 ile 8 olduğu için toplarsak da 10 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Birbirinden farklı 3 pozitif tam sayının aritmetik ortalaması 45'tir diyor. Birbirinden farklı mesela x, y, z. Bu 3 sayının aritmetik ortalaması 45. Bu ne demek arkadaşlar? X artı y artı z. Bu 3 sayının buradan bu 3 sayının toplamına ulaşabilirsiniz. Çarptığınız zaman ne olur? 135 olur. Buna ulaşırsınız. Bu sayılardan en küçüğü diğer ikisinin ortalamasından 15 eksiktir diyor. En küçük yani x diyor. X. Diğer ikisi y artı z'nin ortalamasından diyor. Bunun 15 eksiğine eşittir diyor. X buna eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi o paydadaki 2'den kurtulmak için burada işlem yapacağız. Biraz düzenleyeceğiz. Bakın 2'den kurtulmak için hepsini 2 ile çarpıyorum. 2 ile x'i çarptım. 2x arkadaşlar. 2 ile kesirli ifadeyi çarparsam paydadaki 2 gider. Burada y artı z kalır. 2 ile sadeleşiyor yani o ikimiz. 2 ile şimdi eksi 15 çarptım. Eksi 30 da burası gelmiş oldu arkadaşlar. Böyle bir bilgiye ulaştık. O zaman eksi 30'u buraya alalım. 2x artı 30. Bak 2x artı 30. Neye eşit olmuş oldu? Y artı z. Burada ulaştığımız bilgi bu. Y ile z'nin toplamının 2x artı 30. Bak bunu yukarıda öğrenmiş olduğum yerde yazacağım bilgide. Yukarıda öğrenmiş olduğum bilgi neydi? X artı y artı z dediğimiz ifade 135'ti arkadaşlar. Burası y artı z. Onu yazacağım. X artı y artı z niye eşit? 2x artı 30'a eşit olduğunu gördük. 135. Toplarsak arkadaşlar 3x. 30 diğer tarafa giderse 105. Her iki tarafı 3'e bölersek arkadaşlar 3, 35 olarak elde etmiş oluyoruz x dediğimiz sayı. En küçük yani zaten bize neyi soruyor? X'i sormuş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar geometrik ortalama az önce değinmiştik. Zaten sorularda da çıkmıştı. Aritmetik ortalama topluyoruz. Geometrik ortalamaları çarpıyoruz. Kaç tane çarptıysak da kökün derecesini onu yazıyoruz. Mesela n tane sayı çarptıysak n dereceden. 2 tane sayının geometrik ortalaması alıyorsak karekök. 3 tane sayının geometrik ortalaması alıyorsak kök kök içerisine yazıyoruz. Yani sayılar çarp ve kök derecesini sayı adedine göre yaz. 3 ile 12'nin geometrik ortalaması neydi? 3 ile 12'yi çarpıyoruz. 2 tane sayı olduğu için karekök içerisine alıyoruz. Ne yaptı? Bu da karekök 36.
6 olarak dışarı çıkmış oldu. Orta orantı kavramı var. Bu ne arkadaşlar? 3 ile 12'nin ortasındaki orantı. Yani şöyle oluyor. 3 bölü x eşittir x bölü 12 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Orta orantı kavramı bu. Bu x'inin neden orta kavramı kullanıyor? Bakın şu kesir çizgisini bölü olarak yazarsam 3 bölü x eşittir x bölü 12 şeklinde gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bu x, bakın tek bir şey var, bilinmeyen var zaten. 3 ile 12'nin ortasında, o yüzden orta orantı kavramı kullanılıyor. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare eşittir 3 ile 12'ye çarptım 36. Bakın 36'yı karekök dışına hangi sayının karesi 36? Burada da onu demiştik. 6'nın x ne olmuş oldu? Yani orta orantısı 6 ya da geometrik ortalaması 6 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. A, B, C küçükten büyüğe doğru sıralanmış sayılardır diyor. Bakın A, B, C sıralanmış ardışık 3 çift tam sayı diyor arkadaşlar. Mesela bu A dediğimiz sayı A, B o zaman onun 2 fazlası A artı 2, C de onun 2 fazlası A artı 4 olmuş oluyor arkadaşlar. B ile C'nin geometrik ortalaması A artı 2 çarpı A artı 4 oluyor arkadaşlar. Geometrik ortalaması dediği bu. B ile C'nin geometrik ortalaması. A ile B'nin geometrik ortalaması A çarpı A artı 2. Bu da A ile B'nin geometrik ortalamasının kök 2 katıdır. Çarpı kök 2 katına eşitmiş arkadaşlar. Her tarafın karesini alıyoruz çünkü kökten kurtulacağız arkadaşlar. Bakın her tarafın karesini alıyoruz bu şekilde. Kare ile karekök birbirini götürecek. Kare ile karekök ve karekök ayrı ayrı dağıtacağız oradan. Buradan ne kalacak bize? A artı 2 çarpı A artı 4 geldi. Buraya geldik arkadaşlar. Karekökten kurtulduk gördüğünüz gibi. A çarpı A artı 2. Bu kare aynı zamanda buna ait çarpma olduğu için ayrı ayrı düşünebiliyoruz. Kök 2'ye ait olduğu için oradan da 2 gelmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki ne yapıyoruz şimdi? Burada çarpma işlemleri var. Çarpma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ya da şunu yapabilirsiniz isterseniz, arzu ederseniz. A artı 2, iki tarafta A artı 2 var. A artı 2'leri sadeleştirelim. Burada A artı 4 var arkadaşlar. A artı 4 burada ne kaldı? 2A'ya eşit olmuş oldu. A'yı diğer tarafa atarsam 4 eşittir 2A eksi A'dan A'yı ne olarak elde etmiş oluyoruz? 4. A 4 olabilir arkadaşlar. A artı B artı C. Arkadaşlar A 4 ise bunlar ardışık çift sayılardı. B bunun iki fazlası 6, C de bunun iki fazlası 8 olacak. O zaman bunları toplarsak 3 kere 6 18, yani toplamları 18 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar.